Brawl Stars'çılar hoş geldiniz. Korkuluk yine ilk demiş. Korkuluk hoş geldin. Ekstra aleykümselam. Korkuluk aleykümselam. Berkos aleykümselam. Efe Yusuf Toprak Ricardo Quaresma aleykümselam.
Oyun baba dondu bile ya.
Korkuluk yine ilk. Mozart gelmiş. Abi selamünaleyküm aleykümselam.
Al baba.
Bekledi. Futbol edip aleykümselam.
Baba her şey oluyor.
Ömer Demir Demirbaş abi ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyor. Baba dondu.
Korkuluk abi kod ver. Abi sabitler misin diyor Yasir Pro.
Baba.
Hı.
Hiçbir şey olmuyor. Dondu kaldı öyle.
İzliyor işte.
Ama çok hızlı gelmesi gerekiyor. Al yine dondu.
Abi benim ID sende var.
Baba oynayamayacağız herhalde. Çok fena kasıyor.
Abi güzel oyun oyna diyor Icardi.
Arkadaşlar oynayamıyoruz, dondu.
Abi bugün sevgilimle birlikte okuldan kaçtık diyor Mozart. Oha. Çok mu oyun yüklü? Niye donuyor?
9 tane var.
Sil birkaç tane.
Ya var artık silemem.
Neyi silemen ya?
Oyun silemem.
ID'yi bir söyle bak.
Ay.
Ekstra adam mı vuracaktın sen ekstra?
ID işte.
Abi iPhone çok kötü diyor. Çok kötü. Abi oraya tekrar gir.
Şu baba. O değil. O mu ya? Ha o.
Mağazaya girme donuyor diyor. Dur.
Demir Demirbaş hoş geldin Demir. Abi dükkanda ücretsiz ödüller var. Abi PC çekmez. Mağazaya girme donuyor. Abi Aydın ya sabitle biz bulak. Arkadaşlara gir.
Ay yine dondu bu ya.
Arkadaşlara gireceğiz.
Girmiyor ki.
Sallayınca girecek mi oğlum?
Al.
Bekle. Mağazaya girmeyeceğim dolarmış. Burak lass uns zusammen spielen diyor. O değil arkadaşlar gir abi.
Ya benim karakterim bu değildi ki bir de. Hı.
Dostluk savaşı aç diyor.
Bize bir star hediyesi gelmiş. Onu açacağız.
Ya boş ver hediye şimdi şeye bir gir.
Ya baba o önemli ama.
Sonra açarsın ya.
Önemli. Yarın açamıyoruz.
Arkadaşlara gir diyorlar. Kardeş abi Konya'ya gel diyor.
Şu telefonu atasım kırasım geliyor ya.
Umut Şahinbaş iyiyim kral sen nasılsın?
Şu telefonu atasım şöyle kırasım geliyor.
Niye kıracaksın oğlum? Telefona bir sürü oyun yüklersin tabi bozulur.
Ben mi yüklüyorum?
Kim yüklemiş? <laughs> Kendi yüklüyor.
Misafir çocuğu. Bir sürü oyun yükletiyor bana.
Abi PES mi FIFA mı diyor. FIFA kanka. Abi arkadaşlar gel. Biz bu Çınar'ın Von Merkez Camii. Yusuf Kral hoş geldin. Abi Kaldof'a gir. Abi beni tanıdın mı Umut Şahinbaş tanıdım kanka. CR7 Futbol. Abi selamünaleyküm demiş. Hoş geldin kanka.
Buraya gelince de dondu.
Abi dostluk savaşı aç. Hesaplaşma. Test hesaplaşma. Sen nasıl oynuyorum rolden? Abi Koldofa girmiyorsan ben çıkıyorum.
Ya baba izlenmiyor bu ya.
Şimdi abi arkadaşlara gir. Arkadaşlara gir.
Burada kaldı bu.
<laughs> Niye açıyorsun ki bunu sen?
<laughs> Ha?
Arkadaşlara girsene.
Ama ben karakterimi değiştireceğim.
Ya boş ver karakter marakteri.
Ya ben karakter önemli.
Bak karakterlerin hepsinin gücü farklı.
Arkadaşlara girdik, ne olacak şimdi?
Bunları kabul ediyoruz. Bunlar takım bizdenmiş. Bak.
Hepinizi teklerim ben. Mağazaya girme. Abi ücretsizlere gir. Ücretsiz. Abdü CR7 benim.
İşte bak ekledik onu. Memorial.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Abi adım şampiyon GS demiş Esra. Abi ben attım. Abi koldafa göre ne olur bir yere.
Bak Türk Pro'yu da kabul edeyim mi? O da gelmek istiyormuş.
Çık gel oda kurdum diyor. Nasıl geleceğiz ekstra odaya? Çık bakayım. Çık odaya çıkacağız.
O da arkadaşlara girdim.
Abi ben de olmuyor. Abi neden olmuyor? Heros. Abi o benim diyor futbol edit. Odayı kurdun mu ekstra, nasıl gireceğiz odaya?
Ha bak. Buraya da limon kafa YT gelmiş.
Çıka bas davet edeceğim diyor. Çıka basacağım.
Ha şurada. Davet et nerede?
O edecek. Abi ben geldim. Lord. Abi ben sana at, sen de benim ID ekranı var. Cesur selamünaleyküm. Cesur hoş geldin. Lord hoş geldin. Eros hoş.
Ha baba bu şey mi? Ekstra mı? Ekstra ise kabul ettim. Heh, tamam şimdi buraya
Buraya gelecek millet, dur.
işte buralara geldi. Ekstra sokacak ama.
Ekstra nasıl edeceğiz şimdi?
Ekstra hepsini sokacak, ben sokmayacağım.
Tamam biz geldik. Abi Çınar'ın yüzünü gördüm. Siyah saçlı kahverengi gözlü. Ama <laughs> gözünü nasıl gördün oğlum?
<laughs> Oha o kadar da demedik.
Brawl Stars'çılar hadi bakalım. Barola'ya disk gelmiş. Aleykümselam Barola. Korkunç.
Ha Abdü CR7 geldi.
Abi kodunu söyle. Abi BC'ye ağlatırım. Takım kodunu sabitle sağda. Abi nerede sağda?
Takım kod.
Ha, orayı nasıl göreceğiz?
Ya baba ben buradan çıkmış olurum o zaman.
Ora niye gözükmüyor ya? Şu ünlemi çek oradan.
Ünlemi çekemiyoruz.
Beni ekle attım. İstek ismim Aziz Gülay. Rextor abi vs. Duygu Ulutaş ID. Ekstra. Heh. Arkadaşlar oda şeyini sabitledim. Oda numarasını sabitledim. Hadi gelin.
Baba o ünlemi silemiyorum ben.
Neyi?
O ünlemi.
Tamam ekledik boşver.
Ha limon kafa yete geldi. <laughs> Limon kafa.
Selam abi ben geldim demiş. Kala 12 hoş geldin kanka. Abi istek attım diyor korkuluk. YT İsmail gelmiş. Aleykümselam YT İsmail. Barol Edit abi arkadaşlığa gir. Arkadaşlar oda kurduk. Odaya gelin he.
Ha bekleyen davetler var.
Kaç kişi gelebiliyor?
Ekstra
10 kişi mi gelebiliyor?
Rafu gelmiş. 10.000 V gelmiş.
Abi bana istek atabilir misin? Ne olur.
PUBG Mobile gelmiş.
Duygu Ulutaş geldim diyor.
PUBG Mobile gelmiş.
Abi Çınar'ın gözü kahverengi de gördüm de. Abi ben limon kafa YT'yim abi diyor.
Ha orada.
Abi alatırım VSID istek at. Barola gelsene şeye odaya. Ahmet Edit abi VS. 2500 kupaya.
Berat geldi.
Abi kabul et kulübüne girip 510.000 K yaparım diyor. Hangi karakter? Ben de abi Abdücü.
Semih Pro geldi.
Abi arkadaşlık kodunu bile.
Arkadaşlar birazdan. Ha arkadaşlar hazırı verin. Hazırı verin. Ha, herkes hazır versin. Abdü CR7, Limon Kafa YT, Rafu, 10.000 V, PUBG Mobile verin. Şeyler tabi limon kafa.
Abi hesabıma baksana. Limon kafaya bak bakayım.
Limon kafa burada.
Hesabına bak bakayım. Üstüne tıkla. Profil.
Hazır durumundayken görünemez.
Abi çok azsın diyor. Ricardo Quaresma ID paylaşmış.
Ha.
Galo 12. Abi kabul et Kral Ahmet 12. Abi ben Abdü CR7. Kral ben canlı açıyorum kimse gelmiyor. Neden acaba diyor.
Kanka sevenimiz çok ya. İnşallah seninki de gelir. Abi benim hesaba baksana diyor. Bombastik, bombastik, Mr. Bombastic. 1000, 10.000 ve abi azgın mısın diyor Çetin Çelik.
Baba Rafu'yu 2 dakikada geberttim. Tabi beni yenildim. Abdü CR7. Sadece Rafu'yu yenebildik. Abdü CR7'ye bak be, herkes geçiyor.
Aga be demiş. Bozeyim gelmiş. Bozeyim hoş geldin kral. Aleykümselam. Abi inşallah çok aboneniz olur diyor Galo 12. Sağ ol kanka. Ben de gelecektim ya. Bir oda daha kuracağız birazdan, oraya gelirsiniz arkadaşlar.
Yok baba, ekstra kuracak. Sadece 10 kişiden fazla kişi gelemez.
Sen kuramıyorsun.
Ben kuramıyorum. Ben kurmayı bilmiyorum. Semih Pro mu, Limon Kafa TV mi?
Ne yapıyorsun bu oyunda?
<laughs> Ha bak anlamı yok ki, sadece savaşıyorum bitiyor. Bir anlamı yok oyunun. Karakterlerin de güçleri var. Ama şu PUBG Mobile en güçlü şu an. Duyan bu Brawl Stars'ın en iyi.
Ben kurarım diyor Futbol 76. Tamam kanka. Abi lütfen beni al. ATV sürmek çok zor diyor Yaşar. Aman dikkat et Yaşar. Futbol abi demiş 123 futbol. Yenildim abi diyor futbol edit. Abi ben geldim diyor futbol.
Oğlum alan küçülüyor, çabuk savaşın bak. Gelsene demiş. Aa şey olacak.
Barola. Mumya gelmiş abi, Almina der misin? Almina hoş geldin Almina.
Baba kazanan ben sıra 9 oldum. Rafu 10. oldu.
Kim kazandı?
Kim olacak? 10.000 be.
PUBG abi.
Arkadaşlar yine hazır verin tabi, ben savaşçı seçeceğim. Bunun olmadı.
Abi vs atalım mı demiş Yıldız Yaylı. Atalım kanka. Abi istek at bana ne olur diyor Ricardo Quaresma. Kübra Ünsal, Alo 12, Yıldız Yaylı, Cesur abi benim eskiden yani silinmeden önce 3998 kupam var. Pro Gamer ID'ne. Abi bekle geliyorum. VC gelsin abi. Hesabıma bak abi, korkulu. Kod ne?
Mr. Abi hesabıma bak diyor Mr. Bombastic. Arkadaşlar bir odadan çıkın da başka arkadaşlar da gelsin bir.
Hayır baba. Ama bunlar sadece 10 kişiden fazla gelemez.
Tamam başka adamlar da gelsin bir.
Yok baba gelemez ki. Yani bunlar tekrar gelecek ondan sonra nasıl şey yapacağız? Giremez diğerleri. Yine aynı olacak. Yalnız herkes hazırdan çıktı. Ne oldu? Ha baba odadan çıktılar.
Çık sen de çık.
Ben çıkamıyorum. Ana ben çıkamıyorum.
Hazırlığı iptal etsene la. Ha? Hadi bakayım odayı kim kuracaktı? Odaya kuran numarayı yazsın. Alperen yaş kaç demiş? 35 kanka. Kalonik abi her gün sana bakıyorum. Canlı yayın açmış mı açmamış mı? Sonra bir daha bakıp dedim açmışsın diyor. Aynen kanka her gün yayın açıyoruz bir aksilik olmazsa. Ben kurayım mı diyor. Hadi biri kursun da yazsın buraya.
Şey kurdu ki ekstra.
Kim? Ekstra numarayı sabitleyelim de başka arkadaşlar da gelsin.
Yine aynı şekilde.
Shoplox ve Minecraft şaka yaptım ne botu diyor. Zübeyde Ataş El Primo diyor. Ekstra diyor. Ekstra başka arkadaşlar da gelsin bir şey yaz da. Oda numarasını sabitle. Arkadaş başka arkadaşlar gelsin arkadaşlar. Tamam mı lütfen. Limon kafa sen az önce oynamadın mı kanka Abdücere. Tut.
10.000 V de geldi.
Yine aynı adamlar mı?
Ha. Yusuf A bak başka birisi geldi.
Yusuf Efe Pro geldi.
A çıktı. Ha çıkmamış. Şey çıkmış.
Başka arkadaş.
Abdüce.
Tamam Abdücere teşekkür ediyorum kanka sana. Limon kafa yer kalırsa gel kanka be. Başka arkadaşlar da oynasın. Sırayla oynuyoruz tamam mı? Gamer Mücahit Pro selamünaleyküm abi demiş.
Berro geldi. Berro. Ba Berro Berro.
Abi ben Şahin Vox arkadaşıyım demiş. Futbol Edit. Abi hesabıma bak bir kere elim koptu yazmaktan. Korkuluğun hesabına bak. Senin adın ne?
Ba ben hesaplarına bakamam ki. Ekstra bakabilir.
Abi geleyim 14 kupayım diyor. Oha. Terminator izle gel kanka.
14 kupa mı?
14 bin.
Oha.
Ahmet Emir abi geliyorum.
Bombastik ne yaptı la?
Limon kafa yine geldi. Pembiş.
Ekstra bombastiğini engelledin. Kaan gelse selam. Abi ben de gelsem, ben sildim ya.
Çağlar geldi. İsmail geldi.
Ama yüklerim sorun yok diyor.
Gerçek Sigma geldi.
Abi istek attım. Ricardo Quaresma odaya gel kanka.
Son bir kişi arkadaşlar. Ricardo Quaresma çabuk kapı yeri de.
Abi ben bir dahaki maçta ben de gelebilir miyim? SD Abdü CR7. Takım kodu sabitli ya kanka. Abi istek attım, kabul eder misin? Abi geliyorum diyor Terminator bize. Duygulu Taş.
Vay, benim çok uykum geldi. Saat 10.30 oldu hadi.
Tamam kanka, odadaysan Duygu küfür etme.
Ha baba, herkes geldi. Hadi arkadaşlar hazır verin.
Hazır verin hadi. Abone oluyor da oyuna gelmeden vurdular diyor.
<laughs>
<laughs> Abi Berro benim diyor Ricardo Quaresma.
Tamam. Biriniz, ikiniz hazır verin Çağlar'la Berat. Ah giriyoruz. Aha şimdi ben. Ya. <laughs> En güçsüzü benim.
Barolo abi oda kodu ne?
Ben
Senin de 12.000 kupaymışsın.
Yo, ben 481 kupayım.
O üstündeki 12.000 lan. Canım.
Baba kaç.
Kimden kaçıyor?
Ekstra.
Ekstra bize gelme la. Yayıncıya dokunma. Abi Çınar isteğimi kabul etsin diyor Heris. Tamam kanka, kabul edeceğiz. Eziz Kurbanov gelmiş. Eziz hoş geldin.
Ulan yetti lan. Sen kimsin oğlum? Ben öldüm. Çünkü bu geldi.
Oğlum yayıncıya dokunmayın demedik mi lan size? Benle oyna, beni yenemen. İsmim PUBG King. Yeni başladım ama iyiyim oyuna diyor Yasin. Abi ben de geleyim mi? Arkadaşlar bundan sonra yine oda kuracağız. İlk su Alperen kupa kaç?
Baba kapatalım mı?
Ne olur diyor Kerimcan. Abi Roblox oyna. Selam diyor Keremcan.
Baba kapatalım, benim iyice internet gitmeye başladı. Üstte internet şimdi.
Son bir oda daha oğlum.
Baba ama oyun olmaz.
Ahmet Emir Edit. Yengem abi. Abi beni ekle. Keremcan selam. Keremcan Aroğlu hoş geldin. Heros Çınar kabul et diyor. Tamam kanka.
Ben kabul etmiyorum. Ekstra kabul ediyor.
Kimin kaldı?
Pembiş Murra, Kral Ahmet, kim kaldı bir de? Bir de İsmail kaldı.
İsmail hadi lan bakalım. Kral Ahmet götürdü bana.
Bence Pembiş Murra getirdi.
Pembiş Muro kimsin sen? Hapishanede Brawl Stars var diyor Nurşen Burak. Beni yenemezsin, ismim PUBG 40 Pro'yum. Çınar kabul et.
Ben kabul etmiyorum. Ekstra'ya sorun.
Herkes daldı bana abi diyor Ahmet Emir Edit.
Arkadaşlar yine savaşçı değiştirek. Bu sefer bunu aldık.
Engin Altan abi ID. Engin Altan oda kuracağız.
Hadi Berat hazırı ver. Yusuf Efe Pro ver.
Tek kız ben miyim ya diyor Galo 12. Roblox ve Minecraft abi ben hacker'ım diyor. Mami ID gitti. Hazır verin diyor. Yine mi aynı oyun adamlar girdi?
Bilmiyorum. Bakmadım. Kral Ahmet gelmiş.
Ahmet Emir arkadaşlık isteği attım. Korkuluk abi ben de geleceğim.
Gelin lan şimdi.
Yeter mi?
Ya
Niye yeniliyorsun oğlum? 3-4 kişinin arasına niye dalan sen?
ben dalmıyorum, onlar dalıyor.
Direkt sana mı geliyor hepsi?
Aynen.
Ulan yayıncıya niye dalıyorsunuz şebekeler? Car Parking oyuncu gelmiş. Hoş geldin Car Parking oyuncu.
Ben çıkıyorum direkt ya. Direkt vuruluyorum çünkü.
Çıktı arkadaşlar isteği kabul et.
Ben kabul edemiyorum.
Yok lan istek atan var mı diyor. Odadan çık.
Çıkmam baba, şuradan direkt bakalım. Arkadaşlarımın gireriz.
Mami ID ne demiş? ID söyle. ID ne? ID arkadaşlar dur şu ID senin ID'in. Dur la ID'ni bir <clears throat> ID'ni bir yazmış.
Şurada. İşte. Bak baba yazıyor.
Üyeli olan.
V Q
K R
P J U O.
Ekstra birinci diyor. Abi kapatacak mısınız? Galo 12. Arkadaşlık isteği. Cristiano Messi kabul et abi isteğimi diyor.
Kabul ettim ben hepinizinki.
Bir daha istek atanlar var. Bak bakalım.
Yok baba, başka yoktu.
Şimdi sabitledim mi?
Ama baba maça girdik.
Niye aynı adamlarla girersiniz oğlum?
Hemen hazır veriyorlar. Benim de hazır vermemi istiyorlar. Ya ondan sonra bana saldırmayın ya, ben saklanacağım. Ulan hemen de geldiniz değil mi?
Gülcan Düşünceli abi karakter sevdin karakter seç diyor.
Karakter seçtik.
Kabul et abi.
Ulan ya yine öldük ya.
Futbol edit aynen haksızlık yaptılar.
Ya baba yine öldük ya. Hemen dalıyor şu.
Kral Ahmet kimsin lan sen?
İnşallah Kral Ahmet birinci olamaz. Baba benim uyumam lazım artık, gideyim mi?
Tamam kapatacağız. Çık da istekleri kabul et.
Baba ben ya baba Roblox değil. Eğlencesizdi ya. Niye eğlenceliye bastım?
Çık odadan.
Çıkmadan da kabul edebiliyorum. Ne çıkalım?
Çık da 3-4 kişiyle oradan oyna.
Ya kabul edebiliyorum. Böyle mi oynayayım?
Gelenlerle oynadı. 3 kişi gelemiyor.
Yok gelemiyor. Şöyle oynayayım bir de. Onlar savaşıyor çünkü.
Abi takım kodu diyor Yegiz. Bomba fantastik diyor. Karparkik oyuncu. Yengin Atan abi istek attım abi. Terminator abi beni de alın ne olur. Kalo 12 abi ben çıkıyorum geleceğim birazdan. Kapatmayın lütfen canlı yayını. Çınar takım olak diyor. Çınar takım olaydın ya bir.
Dur baba şu maçı bitirek.
Spor editli. Botlara karşı mı şimdi?
Yok bot değil bunlar, gerçek oyuncu. Of.
Terminator Z abi 14.000 kupa 43 karakter diyor. Ahu oho oho gelmiş. 700 yaşı tagi kaldı mı? Abi Çınar beni çağırsın çok lim ne olur. Abi yenerim seni. Ahmet Emir Edit.
Pasla pas.
Böyle daha eğlenceli oluyor baba. Değil mi? Beklemiyorsun.
İsmim Bero. Kabul ettik Bero. Nuri Kılıç abi ben de bütün karakter açık diyor. Oha. Gerçekten mi Nuri?
Hileli oynuyordur baba. Ben hilelisini biliyorum. Çok donuyor ama. Gol yedik.
Harbatli Koncu gel futbol demiş.
Baba bitti artık, kapatalım mı?
Hadi canlar iyi eğlenceler. Ben oynamayacağım diyor. Ekstra görüşürüz.
Ya baba benim de uykum geldi. Lütfen.
Çık bir takım ol biriyle çıkarız.
Ya baba benim ama uykum vardı. Bak yarın okul var. Anlatılacak konu da var.
Arkadaşlar Çınar'ın uykusu gelmiş. Yarın yine oynarız.
Abileri gelmiş bile zaten.
Sizleri seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Canlar seviliyorsunuz. Yarın yine oynarız.